Günaydın. Vallahi günaydın değil aslında. Tünaydın ama yapacak bir şey yok. Hafta sonları artık böyle. Bakın. Her yer kar. Ben de her yeri böyle dağıttım. Kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz? Bayağıdır görüşmüyoruz. Geçen hafta hiç e, video paylaşmadım. Biliyorsunuz. Yani dikkat edenler varsa görmüştür zaten. Ah, Derin şu anda hayaller kuruyor. Çıkıp kardan adam oynama taraftarı. Ben de hiç sevmem soğuğu. İşte belki babası çıkarırsa çıkarlar beraber. Çünkü aslında hiç istemiyorum. Çünkü geçen sene yine bu zamanlarda kar yağmıştı. Çıktığı zaman ertesi gün ateş içinde yandı Derin. O yüzden hiç istemiyorum. Umarım kabul etmez. Ama Derin hayal kurmaya başladı bile. Bakalım. Öyle. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağım. Herkes içeride. Kazım daha uyanmadı. Her zamanki gibi. Gerçi dün o erken uyanmıştı. Biz yataktaydık o uyandığında. Şimdi kahvaltı hazırlayıp kahvaltımı edeceğim. Evi süpürüp sileceğim. Dün sarma sarmıştım. Lahana ve kara lahana, beyaz lahana ve kara lahana. Ama bugüne yeter, yarına yetmez. Derin Toş da burada.
Anne video çekiyor.
Evet.
Kaç aydır video çekmiyorum.
Evet, kaç haftadır çekmiyorum.
Anne lütfen gösterin.
Gösterdim aşkım.
Yine de.
Derinin dişleri çıkmaya başladı arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz?
Çok küçücük küçücük küçücük.
Evet, küçücük küçücük çıkmaya başladı.
Anne dedim balkondan göstereyim.
Yok anneciğim, soğuğa çıkamam. Biliyorsun sevmiyorum soğuğu.
Hayır.
Israr etme.
Bak balkonun camında.
Hayır. Tamam, burada da aynı yer gözüküyor. Farklı yere bakmıyor ki.
Anne çok güzel.
Neyse arkadaşlar, sonra görüşürüz.
Şurada çok güzel.
Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar.
Selam, selam, selam. Tuzluklar mahvolmuş. Bunları da yıkayalım. Selam, selam, selam.
Anne arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Ay gazları çıktı. Yıkanıyor hatta.
Anne.
Henüz anneciğim ne var yavrum?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
Ha söyle.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Çıldıran bir çocuk.
Anne yapıyorsunuz? Ay.
Hatta çıldıran demeyelim, şımaran diyelim.
Anne.
Ne?
Gel
Bakın şöyle aygazımızı sildik, temizledik.
Bakın arkadaşlar.
Tamam kızım. Zeytin çekirdekleri var değil mi orada?
Böyle bu zeytin çekirdekleri var.
Hı hı.
Eğer çıkacağız biz dışarıya.
Çıkacaklarmış. Ben çıkmayacağım. Babayla kız çıkacak herhalde. Çünkü ben hiçbir şekilde böyle söz vermedim.
Evet, babam dedi ki benden yemeğini yap, babam dedi ki benden haber bekle.
Hı hı.
Dedi orada kardan adam yapmak için burada zeytinler var. Değil mi anne?
Hı hı. Kahvem de burada. Beni bekliyor temizliğimi bitirmemi.
Çıldır anne.
Derincim lütfen.
Anne arkadaşlar şu bebeğimi gösterme.
Arkadaşlar vallahi karı hiç sevmem. Vallahi hiç sevmem. Arkadaşlar vallahi yemeğim akşam sarmam var.
Arkadaşlar bunu göster.
Aa, evet gösterelim. Bakın arkadaşlar bunu benim halam örmüş Derin için. Ee, diğer kuzenlerimin kızlarına da örmüş. Derin'inki daha yeni geldi. Aç Derin şey eteğini kaldırsana bir. Eteğini kaldır. Bakın böyle donuna kadar düşünüp yapmış. Ne güzel yapmış. Mesela kafasındaki bandanası çıkıyor arkadaşlar.
Çıkarayım mı be?
Ya çıkarma, aşağı doğru indir, tekrar tak. Önüne doğru, önüne doğru. O çıkıyor.
Dur. Dur bir dakika arkadaşlar. Buraya doğru getir anne. Göstereceğim anne. Arkadaşlar.
Şu anda bir doz antidepresan alıyorum.
Arkadaşlar bakın. Bakın indirdim. Şimdi de pıt taktım.
Taktım.
Yani güzel. Biz aslında da görmüştük böyle. Artık biz böyle.
Evet, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Alışveriş merkezinde bir kere bir video çekmiştim doğal ürünler diye. E, Cevahir'de o zaman görmüştünüz. Bunlar onlardan işte.
Evet, aynısını görmemiş.
Yok anneciğim, onu çünkü bizim kendi halamız yaptı.
Evet, gerçekten de çok güzel. Benimki daha uzun. Benim kuzenlerimin diyor. Yani Asya ablamlar falan filan.
Evet, Asya'nın var, Derin'in var. Ondan sonra Beril'in var.
Um,
Şimdi e, halamız, evet, halamız şimdi şey de yapmış.
he, Filiz teyzemin çocukları. Lina'ya.
Lina'ya da yapmış. Allah razı olsun.
Bu arada Lina'nın Lina'nın kanalı, Lina'nın kanalını takip edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ablamın e, çocuğu Prenses Lina, Prens Aden diye kanalı var. Onu takip ederseniz çok mutlu oluruz.
Ama ben de Prenses Derin Sarımaden.
Evet, sen de Prenses Derin Sarmaden. O da Prenses Lina Ateş. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bir de Misadella'yı Instagram'dan takip edebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Misedella çikolata Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Evet. Ayrıca bizim
Bizim tamamen doğal yaptığımız ürünler.
ayrıca
Yani daha doğrusu bizim değil, ablamın eşin ve ablamın yapmış olduğu doğal ürünler.
bir şey söyleyebilir miyim ben?
<clears throat> Söyle.
Ayrıca annemin Instagram'ını da açıp oradan da görebilirsiniz.
Evet, benim Instagram'ımda da bakabilirsiniz. Gül Sarı Maden yirmi dört diye değil mi anneciğim?
Evet. Ne?
Gül Sarı Maden yirmi dört.
Ben neden yok?
Sen adımın içinde varsın. Mail adresim senden önce alınmış bir mail adresi olduğu için seni ona ekleyemiyorum anneciğim.
Keşke şöyle yapalım. Yüzlerim sarı öyle yap.
Ama aşkım zaten mailim öyle, Instagram'ım öyle ama girdikten sonra öyle. Bak her yeri kendine ekleyecek iler.
Anne bakar.
Senin kendi sayfan yok mu? Niye benim adımı eklemeye çalışıyorsun? Cüce. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de ben yarın ve öbür gün için.
Arkadaşlar bir bakar mısınız? Saçlarına kadar düşünmüş değil.
Evet, halamız böyle saçlarına kadar düşünmüş. Bakar mısınız ne kadar çok ip kullanmış.
İncecik. İncecik.
Bu, peki bu bebeğin adı ne Derin?
Derin.
<laughs> Evet, bebeğinin adı
Küçük derin, büyük derin. Bakın. Benim ama gözlerim mavi olduğu için tam ben değilim.
Cüce.
<laughs> Resmi.
Neyse arkadaşlar, ben şimdi temizliğe girişeceğim. Görüşürüz, bay bay.
Abi gözüm
Merhaba arkadaşlar. Derin şarkı yazdı. Bakalım nasıl oldu. Bir saniye. Karlar düşer üstüme, ben de karlar içinde. Bir de baktım uyandım, karlar üstümde. Karlar düşer üstüme, ben de karlar içinde.
içimde.
Bir de baktım uyandım, karlar üstümde.
Kış şarkısı bence bu.
Karlar düşer üstüme, ben de karlar içinde. Bir de baktım uyandım, hep karlar üstümde.
Anne hareketlerini yapayım mı? Sen, sen söyle ben hareketlerini.
Karlar düşer üstüme, bir de baktım. Ne, hayır, bu sefer yanlış söyledim. Karlar bak, ne karlar düşer üstüme, ben de karlar içinde.
Lar düşer.
Bir de baktım uyandım, karlar hep üstümde.
Karlar hep üstümde. Arkadaşlar buraları da böyle topladım. Şimdi evde evi süpürüp sileceğim o yüzden. Görüşürüz. Ya bu şarkı da burada kalsın diye çekmek istedim.
Arkadaşlar dur. Arkadaşlar şu an çok flash gözümü aldı. Hiçbir şey göremiyorum. Annemin suratını böyle.
Şu anda flaşı kapattım Derin.
Ama anne senin, senin suratını nasıl görüyorum biliyor musun?
Daha fazla sallayabilirsin. Senin o suratını yolarsam, ısırırsam görürsün gününü.
Anne, anne, heh.
Arkadaşlar bir de kendime şundan aldım. Bu şeyin deterjanlı.
Hemen gösterebilir miyim?
Anneciğim hayır gösteremezsin. Deterjanlı şeyi, e, selpakları biliyorsunuz. Zaten internetlerde de satılıyor.
Anne lütfen. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ah, buraları da böyle temizledik. Şöyle göstereyim hemen.
Karlar düşer üstüme, ben de uyan.
Ben de karlar, hayır karlar düşer üstüme, ben de karlar içinde, bir de baktım uyandım, karlar hep üstümde.
Düşer üstüme.
Selam arkadaşlar. Balmori usulü her neyse artık
E bari önlüğümüz ya ha annemi getirdim, annemi getirdim, annemi getirdim, annemi getirdim.
şey, bakın böyle çikolatamızı erittik. Çikolatamız ne diye sorarsanız Kinder Chocolate çikolatası.
Kinder sürpriz.
Kinder Chocolate diye geçiyor anneciğim. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar?
Anne, bu çok ezik büzük.
Bir saniye sakin ol.
Anne bu ezik büzük.
Bakın be.
Ben yemem öyle.
Bakar mısınız arkadaşlar çikolatanın güzelliğine?
Ben yemem öyle. Bu ezik büzük.
Şimdi böyle. Ben bunun altını kısıyorum bir saniye. Derin de burada muzunu doğruyor arkadaşlar. Neymiş kızım, biraz daha kalın doğrar mısın sanki şey mama yapar gibi?
Mama yapıyorum.
Derin. Kızdırıyorsun beni bazen ha. Şunları da al. Bu damarlar kötü tat veriyor. Şimdi arkadaşlar bu çikolatayı biz böyle hazırladık. Bu bildiğiniz normal.
Anne ben de böyle.
Dediğim gibi Kinder Kinder Chocolate çikolata. Derin bakar mısın? Bak şimdi.
Oo. Arkadaşlar hemen muzumuzu gösterelim.
Evet, gördü. Gördüğünüz gibi muzlar da burada arkadaşlar. Evet, muzları koyduk şimdi.
Arkadaşlar bizim böyle çok krep yaptığımız oluyordu.
Böyle.
Ben tutturuyordum anne krep krep diyordum. Arkadaşlara da annem çekiyordu.
Şimdi
Harika yapıyorduk ve harikaydı tadı.
Bu arada bu eğer sodaysa linkini bırakıyorum, soda değil.
Sodaysa linkini bırakıyorum. Vallahi var ya, Instagram'dakileri izleye izleye onlar gibi oldu derinde. Hemen linkini bırakıyor. Şimdi.